Buraya çıkabilirsin.
Merhaba arkadaşlar. Biz şu anda ya Yamaç ne yapıyorsun? Arkadaşlar Yamaç ağaca tırmanmaya çalışıyor ve elmayı koparmaya çalışıyor. Yakalayabilirsin Yamaç. Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Yamaç.
Ben buraya çıkabilirim.
Hadi şunu biraz indirebilir misin teyzeciğim?
Hangisi?
Şu dalı biraz indir de Yamaç onu koparsın. Heh, Yamaç hadi şimdi alabilirsin. Evet Yamaç hadi, hadi koparabilirsin. Bak burada, burada.
Hadi.
Elma burada da var Yamaç, bak orada da var. Aferin, kopar bakalım. Aferin sana Yamaç, bak bir tane de burada. Yamaç bak bir tane de burada anneciğim.
Bırakayım mı?
Bak bir tane de burada, bak bak. Heh. Aferin.
Arkadaşlar teyzeme bakın, 4 tane almış, o kadar çok olmuş olmuş.
Aferin. <laughs> Evet çok güzel arkadaşlar.
Kendimden de daha çok seviyorum.
Organik ve çok güzel mi Yamaç?
Anne. Anne.
Tamam gel bakalım gel. Yamaç elmalarını al gel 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 bu tarafa gel. Hasret sen ne yapıyorsun kız?
Buraya çıktım.
Arkadaşlar Hasret de burada elmaları topluyoruz böyle.
Elmalar için buraya çıktım.
Yamaç bakayım güzel mi tadı anneciğim?
Allah.
Ama yıkayalım ondan sonra ye, olur mu?
Kafam.
<laughs> Hadi gel Yamaç gel bakalım. Arkadaşlar biz bu ağaçtan böyle elma. Ay Cihan bak o elma çok güzel Cihan. Cihan, Cihan bak bak şu. Cihan bak şu elma çok büyük.
Bana da hanım.
Gördün mü? Sen de mi gel? Ver onları da bana. Tamam. Tamam sen de onları bana ver. Ver bana onları da.
Teyze şunu alsana.
Aa, götür annene ver teyzeciğim onları.
Bunu alacağım ama.
Efendim ha, onu mu alacaksın Yamaç? Oraya yetişebilecek misin anneciğim?
Yarın bunu yarın.
Ay Yamaç o yetişmemiş daha. Oo arkadaşlar Cihan nereye kadar çıktı? Cihan bize en büyük ağaçtan. Oy en büyük elmayı verecek şimdi. Evet Cihan. Heh, aferin. Ay arkadaşlar bakar mısınız?
Çok iyi bir şey buldum. Çok iyi söyledim.
Kocaman elmalar.
En iyisini ben buldum.
Hasret Hasret al Cihan'ın elindekilerini. Al Cihan'ın elindekileri. Yamaç.
En iyisi
Yamaç. Yamaç hadi sen de topla anneciğim. Yamaç. Yamaç. Hadi sen de topla. Yamaç. Yamaç hadi topla anneciğim. İşte elma topla, elma topla.
Oo çok büyük buldum.
Hadi.
Baksanıza.
Elma topla Yamaç, hadi koş.
Çok büyük.
Aa evet çok güzelmiş ya. Arkadaşlar biliyor musunuz bunların tadı bile mükemmel böyle. Çok güzel ağaçtan yetişiyor ya çok çok. Yamaç. Yamaç ne yapıyorsun?
Elma.
Güzel mi elma? Nereden kopardın sen elmayı?
Orada.
Ağaçtan da topladık değil mi Yamaç? Cihan tadı nasıl elmanın?
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Baldan tatlı resmen.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Ay. <laughs> Ebru teyzem şu anda araba sürüyor arkadaşlar. Bizi köyü gezdiriyor. Köy çok güzel. Hasret beğendin mi?
Beğendim ama diş kırıyor.
<laughs> Nasıl dışkırıyor kız? Hayır arkadaşlar çok güzel. Şu anda ben de tadına bakacağım.
Acıtıyor.
Çiğniyor musun? Aferin Yamaç. Yamaç güzel mi? Çok güzel değil mi Yamaç? Afiyet olsun Yamaç'a ya.
Anne ben varım.
Ne yapacaksın?
Ben varım.
Evet şimdi biz balon almaya gidiyoruz arkadaşlar. Biz köyde yani Ebru teyzemin evine geldik. Değil mi Yamaç?
Ne?
Teyzemizin evine geldik. Şimdi birazdan arkadaşlar eğer merak ediyorsanız Yamaç'ın doğum gününü böyle bahçeli ağaçlı arkadaşlar böyle ufak güzel tatlı bir doğum günü partisi hazırlayacağız Yamaç'a. O yüzden kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Her abone Yamaca bir hediye.
Hoşçakalın. Evet teşekkür ederiz. Doğum günü hediyesi için lütfen abone olabilirsiniz.
Yorumlara lütfen doğum günün kutlu olsun yazın.
Bay bay. Evet teşekkürler. Yamaç ne aldın?
Onu mu aldın?
İçinde mi?
Ama ekşi yüz alma. Yamaç, biz şimdi sana ne alacağız biliyor musun oğlum? Biz şimdi sana balon alacağız ve doğum günü partisi hazırlayacağız. Onu bırak, o olmaz. Tamam mı? Elmanı ye, elmanı ye. Hadi gel.
Aa, niye?
Gel bakalım. Arkadaşlar biz şimdi...
Niye?
Ha, ben onu yemek istemiyorum.
Niye?
O senin elman Yamaç. Benim elmam ben yedim, bitirdim. O zaman elimde tutacağım, tamam mı? Arkadaşlar biz köyün pazarının marketine geldik şimdi. Yamaç bir tane sadece oğlum. Sadece bir tane, tamam mı?
Dondurmalar benden.
Hangi renk alıyorsun? Teyzemiz de dondurmalar benden diyor.
Ben çikolatalı aldım.
Bakayım Cihan.
Ben aldım, ben aldım.
Aa, çikolatalı almış. Evet hadi onları bırak, sen de mi alacaksın?
Ben aldım.
Sen de mi alacaksın Yamaç? Evet, Yamaç da alacakmış. Teyzesi bakalım Yamaç ne beğenecek? Yamaç ne beğenecek? Yamaç hangisini beğeneceksin?
Dur ben.
Twister alacak herhalde Yamaç.
Ama alacağım, bunu alacağım.
Evet, Yamaç Twister alacakmış. Onu mu alacaksın Yamaç?
Bak burada da var Yamaç.
Aa, Twister da var biliyor musun oğlum?
Ben bunu yiyeceğim.
Ha, sen onu yemişsin.
Bunu yemiş ama.
Ha, tamam Yamaç.
Ama niye?
Tamam Yamaç onu yemek istiyorsa onu yesin.
Açık.
Hasret seninkine bakayım mı? Aa, Hasret de bunu almış.
Açık.
Açma daha anneciğim, bir arabaya binelim ondan sonra açabilirsin olur mu?
En iyisi külahta.
Ah demeden Yamaç açtı bile ya.
Aç, açtım, açtım.
Nisa sen ne aldın? Bakabilir miyim? Ay Nisa da gitmiş eksi 100 almış arkadaşlar.
Hayır.
Aferin Yamaç, çöplerimizi yere atmıyoruz değil mi oğlum? Hadi gel çık bakalım, çık ama dondurmanı düşürme olur mu? Aç bakalım arkadaşlar, köy marketine geldik. Şu anda Yamaç dondurmasını açtı bile daha parasını ödemeden.
Anne sakız alabilir miyim?
Gel bakalım.
Açamıyorum, açamıyorum.
Açamıyor mu? Bir dakika. Evet, balon da alacağız böyle. Yamaç, Yamaç. Ah. Teyzeciğim yardım eder misin?
Tamam.
Şunu şöyle çıkarırsan. Teyze sana Yamaç'a yardımcı olsun. Tamam mı Yamaç? Şimdi Yamaç gel, balon alacağız. Bak Ebru teyze balon almaya gitti. Ama ama diyor ya. <laughs> Sen de mi yiyeceksin Nisa? Yamaç gel bakalım. Evet arkadaşlar şimdi rengarenk sarı, pembe, kırmızı, turuncu. Kaç tane alalım Yamaç?
Anne.
Kaç tane alalım şunlardan?
Beş.
5 tane mi alalım teyze? 5 tane alalım, 5 tane alalım diyor Yamaç. Şimdi arkadaşlar bunlarla biz ne yapacağız biliyor musunuz? Su savaşı yapacağız bunları. Götürüp sular dolduracağız bunlara böyle. Tamam, bence bu kadar yeterli. Hadi gel bakalım arkadaşlar. Şimdi bizi takipte kalırsanız, kanalımıza abone olursanız eğer biz ne yapacağız? Biz bunlarla su savaşı yapacağız değil mi Yamaç? Şunları şöyle koyalım. Evet Yamaç. Ah Nisa sen onu da mı alacaksın kız?
Dondurmalarınız.
Ben alacağım.
Ha. Hayır, sadece dondurma. Herkes sadece bir hakkı var değil mi? Sadece bir tane bir şey alıyoruz, tamam mı? Nisa, Nisa, Nisa sen ne aldın bakayım? Ah. Arkadaşlar dondurmanızı bitirdiniz mi çocuklar siz? Çocuklar.
Bir daha yine.
Evet, onlar daha yeni açtılar. Yamaç da dondurmasını yarıladı.
Alacağım bunları.
Tamam. Arkadaşlar şimdi biz gidiyoruz. Ne yapacağız?
Şu anda evet bahçeye gidip su savaşı yapacağız. Nisa, Nisa seni de ıslatalım mı? Seninle de oyun oynayalım mı Nisa? Evet, Nisa da oyun oynamak istiyor. Yamaç, ben, Hasret, Cihan ve teyzelerimizle beraber. Ne yapacağız? Baba da oynasın mı Yamaç? Evet, baba da oynasın. Ah, onu da mı alacaksın sen? Ama olmaz, sadece bir tane Nisa, bir tane, bir tane. Olur mu?
Ebru sadece bu renkler mi var?
Evet, sadece bir tane alacağız, tamam mı Yamaç? Ama Yamaç üstüne dökme, tamam mı? Üstünü kirletme anneciğim. Ne oldu teyze?
Bahçe yemyeşil ya, bunlar daha güzel.
Aa evet, çok güzel olacak onlar yemyeşil bahçede. Biz bir sürü balon aldık arkadaşlar. Şimdi bizi takip ederseniz, abone olursanız.
Anne.
Efendim <gasps> Yamaç kocaman attı ağzına. Takipte kalırsanız arkadaşlar neler yaptığımızı görebilirsiniz. Ve devam ediyor. Teyzemiz de burada. Teyze sen hangi renkleri alacaksın?
Tamam bunu.
Ah,
Yamaç'ın sevdiği renklerden alacağız.
Bu nerede mi?
ah siyah aldı Yamaç. Bakabilir miyim Yamaç? Hangi renk o? Siyah, evet arkadaşlar şimdi biz siyah.
Balonları seçiyoruz.
Evet, balonları seçiyorsun. Teyze hangi renkler?
Kahverengi, gri, bej.
Aa, bu bej rengi, evet. Böyle alacağız arkadaşlar. Eğer bizi takipte kalırsanız Yamac'ın doğum günü bahçede nasıl kutlayacağımızı bilirsiniz, görürsünüz. O yüzden abone olup takipte kalmayı unutmayın. Hasret Cihan, biz ne yapacağız şimdi? Yamaç biliyor musun ne yapacağız? Arkadaşlar biz de birazdan bir de su balonlarını alacağız buradan götürüp. Yamaç, Yamaç gel. Yamaç, Yamaç gel. Hayır hayır onlar değil. Yamaç gel, bir şey söyleyeceğim. Bak sana ne göstereceğim. Gel gel. Bak bak ne göstereceğim. Gel gel gel. Gel koş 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 Yamaç Yamaç. Yamaç bak burada ne var? Biz bunları da alacağız arkadaşlar. Rengarenk su balonları ve biz bahçede ne yapacağız Yamaç bahçede?
Birbirimizi ıslatacağız.
Evet, biz birbirimizi ısıtıp böyle su balonu oynayacağız. Oynayalım mı Yamaç? Nasıl oynayacağız? Dolduracağız bunları su. Sonra su savaşı yapacağız bunlarla. Teyze seçtin mi sen balonları? Yamaç gel bakalım teyze hangi balonları seçti gel.
Bu renklerden aldım. Daha güzel değil mi?
Nisa sen.
Bahçe yemyeşil. Bahçeye daha
Evet, bahçemiz yemyeşil, biz de böyle balonlar seçtik. Tamam teyze hadi gel bakalım. Nisa sen ne aldın? Ne aldın teyzeciğim sen? Ne aldın? <laughs> Ah, Nisa da gitmiş jelibon almış arkadaşlar. Annesi Nisa bunu yesin mi? Sen Nisa'ya bunu alalım mı?
Nisa her geldiğinde bunu alıyor çünkü.
Gerçekten mi? Ay neli almışsın Nisa sen bunu ya? Ayıcıklı almış. Hadi gelin bakalım gel. Gel teyze sen seçtin mi balonları? Tamam Yamaç gel bakalım. Aa evet Cihan devam et bakalım. Teyze alalım mı? Su savaşı yapalım mı?
Yapalım.
Evet hadi yapalım şimdi.
Oyun oynarız bahçede.
Evet oyun oynayacağız şimdi. Kaç tane alalım teyze bunlardan? Hepsi de rengarenk.
Ben.
Burada hangi renkler var?
Evet.